Çok teşekkür ederim Ali Bey, sağ olasın. Nüfus kağıdımdaki kayda göre bin dokuz yüz kırk altı yılında Bünyan ilçesine bağlı şu haliyle Süksün mahallesinde doğdum. Doğmuşum. Aslında doğumumla nüfus kağıdım arasında bir tezat var.
Evet.
Neden diyecek olursanız bin dokuz yüz ellide ilkokula gittim ben. Yani dört yaşında ilkokula gitmedim. Zaten ilkokul bin dokuz yüz ellide açıldı bizim Süksün'e.
Evet.
bin dokuz yüz ellide gittim. Çok küçüktüm. Öğretmen hatta beni okula kabul etmek istemedi. Fakat babam dedi ki hoca bu çok zeki. Gelsin okusun. Öğretmen de dedi ki kayıtsız gelsin, eğer becerebilirse bu işi kaydederiz filan dedi. Gittim, öğretmen yani sevinerek kaydetti beni. bin dokuz yüz ellide okula başladım. bin dokuz yüz elli beşte okul birincisi olarak okulu bitirdim. Beş arkadaş. Bir tanesi Haşim, soyadı aklıma gelmiyor şu anda. Aslında bizim köylüde değilmiş babası herhalde. Başka yerden gelmişler. Bizim köylü bir kadınla babası evlenmiş, ondan doğmuş. Pempe Hala diye bir kadının oğluydu. Haşim, İhsan Atalay, amcamın oğlu Mustafa geldi ve bir de Metin Çiçek, şimdi kemanist arkadaş. Öğretmen okulundan sonra kemanist oldu arkadaşımız. Okul birincisi olarak okulu bitirdim. Öğretmen okuluna imtihana girdim. Burada geldim, Hamdi Üçok'tan bazı dersler aldım. Fakat oraya gitmek nasip olmadı. Babam dedi ki oğlum ben seni İmam Hatip'e göndereceğim filan dedi. Ve rahmetli babamla beraber gittik. Kayseri'de Taşçıoğlu İmam Hatip okuluna vardık. Allah rahmet eylesin, eğer öldüyse, yaşıyorsa Allah sıhhat afiyet versin. Sebahat Hanım vardı. Dedi ki amca dedi bizim kaydımız doldu. Bu çocuğu götür Yozgat'a kaydettir. Oradan gelsin buraya nakletsin, burada okur filan dedi. Babam dedi ki oğlum hafızlığı bitir. Ondan sonra gidersin filan diye oradan vazgeçtik. Ben Taşçıoğlu Kur'an kursunda hafızlığa başladım. Köydeyken zaten ben orada köydeki hocada iki sayfa hafızlık yaptım, biliyordum. Orada babam rahmetli o yıllarda cezaevine düştü. Süksün Güllüce arasındaki hadise anlaşma şey arazi anlaşmazlığından dolayı babam cezaevine düştü. yirmi sekiz ay, iki sene üç ay cezaevinde babam suçsuz yere kaldı adamcağız. Ve babamla beş kişi daha vardı. Onlar da öyleydi yani. Hiç kimsenin vurduğu ne belliydi neydi. O şekilde öyle bir hadise oldu, geçti gitti. Ondan sonra ben okudum. bin dokuz yüz altmış ikide İstanbul'a gittim okumak için. Fakat orada kalmak nasip olmadı. Neyse oradan geldim burada.
bin dokuz yüz altmış altının birinci ayında burada imtihana girdim ve imtihanı birincilikle kazandım. Buradan beni Topsöğüt, Topsöğüt köyüne, mahallesine, şimdi mahalle, oraya tayin ettiler.
Evet.
Orada yedi ay imamlık yaptım. Ondan sonra işte askere gittim. Rahmetli Ömer Bey'le orada karşılaştım. bin dokuz yüz altmış altıncı altmış altının yedinci ayda askere gittim. Orada Ömer Bey'le karşılaştık. Ondan sonra altmış sekizde bitirdim. Geldim burada altmış dokuzda bu Sümer Camisi'ne müezzin olarak tayin oldum. Burada on üç sene müezzinlik yaptım. Ondan sonra bizim İmam Hatip Okulu mezunu olmayanların, hafızlık diploması olanların şey yapıyorlardı. Müezzin ve Kur'an kursu öğretmen olarak tayin ediyorlardı. Ben burada o yeterlilik belgesi alındığı zaman bir sene geçerliliği vardı. İmam olarak tayin ediyorlardı. Ben İmam Hatip Okulu'nun eski tip dört yıllık birinci devresi dört yıllıktı, onu bitirdim. Ondan sonra geldim, lisesini de bitirdim. sekiz yıllık bitirdik. O imam oldum. Bu aşağı Gergemi'ye oraya tayin ettiler. Ben Müftü Efendi'ye dedim ki ben bir vakit dahi olsa gitmem oraya. Eğer ben rahatımdan <laughs> şey yapacaksam oraya gitmeyeceğim. Ben burada kalırım. Fakat orada imam olarak, orada kadrom imam olarak kaldım. Burada iki sene daha devam ettim müezzinliğe. Ondan sonra Bayramlı Camisi'ne imam tayin edildim. Üç buçuk sene orada imamlık yaptım. Ondan sonra Cami Kebir'e çıktım. Beş buçuk sene de orada imamlık yaptım. Ve oradan sonra buraya indim Sümer'e. Burada görevimi tamamladım. yirmi beş sene bizzat hizmet ettim. Üç sene, iki sene de askerliğim, yirmi sekiz sene filan görev yaptım. Bir kere bir şey yapmış olduk orada. Siyasi bir şeye başladık. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Milli Nizam Partisi'nin kuruluşuna Ankara'ya gittim. O zaman daha görevliydim. Yasaktı ama gittim. Buradan iki arkadaş gittik. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Zeki Özkul arkadaşımızla beraber oraya kongreye gittik. Oradan sonra geldik. Buradaki o Milli Nizam Partisi'nin çalışmalarına öyle katıldık. Bir öğretmen arkadaşım vardı. Allah selamet versin. Şimdi Salihli'de coğrafya öğretmeniydi. Belki sizin de öğretmeninizdi Mehmet Temiz. Onunla beraber üç ayda beş kişi bulamadık yani partiyi kurduracak. Ve ondan sonra kuruldu. Milli Nizam'ı kapattılar. Milli Selamet kuruldu. Onda da hizmet ettim. Daha sonraki o partiler kuruldu. Hepsinde bizzat yani yasak da olsa hizmet ettim. Geldik bin dokuz yüz doksan dört dört yılında ben Emekli olmaya karar verdim ama çok yanlış yaptım. Sonradan çok pişman oldum ama emekli olduğuma geri dönemedim. Niye dönemedim? Belediye başkanlığına benim elli kişi evime geldi, ille seni belediye başkanı göster, aday göstereceğiz diye istirham ettiler. Ben de kabul ettim. Dedim arkadaşlar, ben zaten hizmet ediyorum. Etmeyin, gelin etmeyin falan dediysek de dinlemediler. Bizi o şekilde şey yaptılar. Ben aday aday olarak başla, başladım. Fakat benim önümü kesen arkadaşlar oldu. Ama bu dünyada yine hakkım helal olsun. Bir tek şeyden dolayı helal etmiyorum. Ben buradaki mesleğime geri dönemedim. Ondan dolayı çok üzgünüm, pek hakkımı helal etmeyi istemiyorum. Ondan dolayı. Fakat diğer yönden haklarım helal olsun. Ondan sonra başladık. Neyse bizim arka, bir arkadaşımızı aday gösterdiler. Ben yani o davaya ihanet etmemek için dedim ki toplu bir yerde siz bu arkadaşı gösterin. Aramızda bir kopukluk olmaz, olduğunu bilmesinler. Bu dava zarar görmesin. Ben bu arkadaşa biat ediyorum, hizmet edeceğim dedim. Ve gittim ben, evet bu arkadaş teknik olarak benden daha uygun. Efendim bu yapsın diye ona biat ettim. Fakat beni İl Genel Meclis üyeliğine aday gösterdiler. Seçildim. İşte ondan dolayı görevime geri dönemedim. Beş sene İl Genel Meclis üyeliği yaptım bin dokuz yüz doksan dört doksan dokuz yılları arasında. O arada gene kendi kasabama belediye başkanlığına aday oldum. Bunu da seçilemedim. Ve böylece işte hayatımızı bu şekilde buraya getirdik. Ayrıca benim beş tane çocuğum var. Altı taneydi. İki oğlum, bir kızım, dört kızım vardı. Bir tanesi Allah rahmet eylesin, ben askerdeyken vefat etti. Bir oğlum, dört tane kızım oldu. Bu çocukları burada oğlum okul birincisiydi ilkokulda. İmam Hatip Okulu'na yazdırdım. İmam Hatip Okulu'nda okul birincisi olarak bitirdi. Ve bu senenin sonunda imtihana girdi. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Elektrik ve Elektronik Fakültesini kazandı. Orayı da başarıyla bitirdi. T R T'de bir müddet çalıştı oğlum. Ondan sonra İstanbul'a taşındı. İstanbul'da bir şirket kurdu. Devam etti. Ondan sonra çocukları yetişti. Büyük torunum oğlumdan e, Bilkent Üniversitesi Matematik bölümünü bitirdi. Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Altı buçuk sene orada kaldı. Küçük torunum da İstanbul Lisesi'ni bitirdikten sonra Medipol Üniversitesi Tıp bölümünü kazandı.
O Amerika'daki torunum buraya döndükten sonra Medipol Üniversitesi çağırdı. Hemen aldılar. Şimdi şu anda İstanbul'da öyle zannediyorum, eski sistem olsaydı yardımcı doçentliği kaldırdılar herhalde. O yardımcı doçent olarak burada başladı. Fakat şimdi doktor Cihan Bilge Kayasandık idi ama evlendirdik, soyadı değişti. Orada öğretim üyesi. İkinci torunum da Medipol Üniversitesi'ni dönem ikincisi olarak bitirdi, tıp fakültesini. O da şimdi Ümraniye Araştırma Hastanesi'nde kadın doğum uzmanı olarak çalışıyor.
Maşallah, maşallah.
Evet. Ayrıca ben kendi tarafımdan olanları, biraderlerimin çocuklarını, abilerimin çocuklarını hepsini getirdim okumaları için her türlü şeyi, gayreti gösterdim ve onların okumasına sebep oldum. Bir yeğenimin çocuğu, birisi ilahiyat mezunu. Birisi efendim sınıf öğretmenliğinde son sınıfta. Bir tanesi gene ilahiyat mezunu. Bir tanesi gene efendim Yozgat Üniversitesi Edebiyat Fakültesi mezunu. Hepsi aşağı yukarı böyle bunlara öncülük yaptım ve okumaları için elimden ne geliyorsa yaptım. Hayatımız böylece geçti. Ben şimdi şu anda emekliyim. yetmiş küsür yaşındayım. Şu anda yetmiş beş doğumuma göre ama yetmiş altı yetmiş yedi yaşlarındayım. Hayatım bu şekilde geçti Ali Beyciğim.
Peki hocam şunu sorayım. Ee, yani e, size karşı büyük bir sevgi, büyük bir hürmet, yani Bünyan ve yöresinde e, yani çok e, sevilen bir insansınız.
Evet.
Yani bunu neye bağlıyorsunuz hocam?
Teşekkür ederim. Teveccüh, teveccühünüz. Şimdi Ali Bey, ben mesleğim müddetince kesinlikle hiç başka para kabul etmedim. Bana kim derse ki Bünyan'da bu hoca benim ölümden, dirimden, nikahımdan para aldı derse ben ona kat kat milyonlarca onun şeysini ödemeye hazırım. Almadım, yapmadım. Aynı zamanda da burada camide de Ramazanlarda filan hocalara para veriyorlardı ve Allah rahmet eylesin. Cemalettin Benderli beyefendi o zaman tayin olduğum zaman bir şey getirdi bana para. Ne dedi, nedir bu para filan dedim. Dedi ki hocam biz camilerde işte Ramazanlarda hocalara para veririz. Ya ben devlet beni buraya tayin etmiş. Benim maaşımı veriyor. Ne parası? İşte hayır dedim ben. Kabul etmedim. Kabul etmem de yani etmedim. Ondan sonra başka diğer şeylerden de sırf hizmetimin karşılığını Allah'tan almak için bu şekilde hizmet ettim. Ben emekli olduktan sonra yurt dışına gittim.
Almanya'ya gittim, Fransa'ya gittim, çeşitli yerlere gittim. Vardığım zaman ilk cumada ben o konuşma yaptıktan sonra şöyle diyordum. Arkadaşlar ben maaşımın dışında tek kuruş kimseden kabul etmem. Ve o şekilde olunca öyle zannediyorum ki bu farklılıktan dolayı millet ve Tabaskus'ta da bulunmadım kimseye. Ben onu yapsaydım zaten böyle sözümü pek rahat bir şekilde söyleyemezdim. Yapmadım. Hatta bir ara merhum çalıştığım arkadaş bana dedi ki, Hafız dedi, harçlık aldın mı dedi bir bayram arefesinde. Ne harçlığı alacağım abi dedim. Abim mi gönderdi? Yok dedi. Babam mı gönderdi? Hayır dedi, yok dedi. Ya kimden harçlık alacağım ben dedim ya. Bayram harçlığını kimden alacağım? İşte falan ya kesinlikle ben öyle o adamın elinden, halbuki o parayı bir başkası gönderiyordu. Rahmetli bu caminin banisi olan merhum zat gönderiyordu. Ben dedim onun elinden parayı o adamdan, banisinden değil de o aracıdan ben para alıp da hayatımı ona ipotek ettirmem ben dedim. Ve reddettim, almadım. İşte öyle zannediyorum ki bundan dolayı vatandaş bizi herhalde yaptığım hizmeti karşılığını sadece Allah'tan beklediğim için herhalde ondan dolayı bizi seviyorlarsa teşekkür ederim kendilerine.
E,
Sevmezlerse de yine niye sevmiyorsunuz diye sitem edecek de halim yok yani.
Bir de hocam tabii çok miktarda çocuk okuttunuz. Yani bizler mesela öyle ailecek mesela e, işte dualarımızı geldik buradan öğrendik.
Öyle,
Yani bu e, bir başka bir yani şöyle bir gönül yolu sanki inşa oluyor değil mi o vakit?
evet.
Evet.
Şimdi ben burada kışın da çocuklara okuttum. Hele bilhassa bu Sümer'deki çocuklar, kızlar, erkekler olsun.
Evet.
Hatta bir bayan evli barklı, barklı torunları da var şimdi. Hatta bana bir yerde dedi ki, hocam Allah senden razı olsun ki bize dinimizi öğrettin, namaz kılmayı öğrettin. O kadar mutlu oldum ki ben. Yani şimdi benim okuttuğum çocukların torunları var, bırak çocukların, torunlar. Yani hizmeti karşılıksız yapmaya çalıştım Ali Bey.
E, Şimdi hocam e, şunu sormak istiyorum bir de. Şimdi e, sizin e, ya tanık olduğunuz süre içerisinde mesela e, Bünyan'ı e, siz e, e, nasıl değerlendiriyorsunuz? E, yani sizin e, çalıştığınız süredeki Bünyan e, nasıl bir yerde? Eski Bünyan'la ilgili hatıralarınızdan öğrenmek istiyorum.
Şimdi Ali Bey, eski hatıralarımızdan eskiden gerçekten dini görevi yapanlar, din adamı demeyeyim, din adamı olmaz, din adamlığı sıfat, sınıfı yok. Dini görevi yapanlar fevkalade bir itibar görüyorlardı.
Fakat bizim hele bilhassa bu görevli arkadaşlar arasında münasebetimiz o kadar güzeldi ki bazı zamanlarda toplanırdık, sohbet ederdik. Bazı zamanlarda arabaşı derler hani bizim burada biliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Bizi davet ederlerdi, giderler, giderdik oralarda sohbet ederdik. Çok çok güzel şeyler olurdu. Fakat şimdi onlar öyle zannediyorum ki kalmadı. Yani itibar vardı, büyüklere saygı, küçüklere sevgi vardı. O şekilde kalmadı Ali Bey.
Evet.
Bundan dolayı da üzgün olduğumu söyleyebilirim yani.
Ee, peki hocam, e, Bünyanlı hemşehrilerimize, e, sizi tanıyanlara, bilenlere bir e, mesajınız, söylemek istediğiniz bir söz var mı?
Beni tanıyanlara ve tanımayanlara çok teşekkür ediyorum. Ben Bünyan'da çok saygı gördüm. Ben yani ben saygısızlık gördüm derse, dersem bu topluma iftira etmiş olurum. Çok saygı gördüm. Allah herkesten razı olsun. Teşekkür ediyorum. Yani çok saygı gördüm.
Çok sağ olun. Biz teşekkür ediyoruz hocam. Çok çok sağ olun.
Biz de size teşekkür ederiz Ali Bey. Sağ olun.